Soma'yı unutma, unutturma.
Soma faciasını unutmadık. Ülkemizin en büyük felaketlerinden birisi olarak tarihe geçen Soma Maden Faciası'nın altıncı yılında kaybettiğimiz üç bin madencimizi saygıyla anıyoruz. altı yıl önce yaşanan felaket, sömürü hırsının ve neoliberal politikaların maden işletmelerini getirdiği durumu gözler önüne sermişti. Yıllar boyunca yargılanan, uygulanan özelleştirme, kamu madenciliğinin yok edilmesinin, işçilerin sendikasızlaştırılmasının ve köleci çalışma sisteminin dayatılmasının madenleri işçiler için ne kadar güvensiz yerler haline getirdiğini gördük. Uzun bir geçmişe dayanan madencilik bilgi ve birikiminin yok sayılarak teknik bilgi ve altyapı olarak yetersiz, deneyimsiz şirketlerin kar hırsıyla işlettikleri madenlerin taşıdıkları tehlikeleri, tehlikeleri acı biçimde deneyimledik. Facia sonrasında dava süreci de ülkemizdeki adalet sisteminin içinde bulunduğu durumu gözler önüne serdi. üç yüz bir kişinin hayatını kaybettiği yüzlerce ailenin yıkıldığı facianın davası üç yıl sürmüş, yargılama sonucunda ise şirket sahibi beraat etmişti. altı ila yirmi iki yıl arasında değişen miktarlarda ceza alan on dört kişiden pek çoğu tahliye olurken geri kalanları da geçtiğimiz ay yasalaştırılan infaz indiriminden faydalandırıldı. Aradan geçen altı yılda faciada kaybettiğimiz üç yüz bir madencinin anısı üzerine yaşanan adalet faciasının yarattığı haksızlık duygusu eklenmiştir. Üzerinden kaç yıl geçerse geçsin, yargı ne karar verirse versin, bizler üç yüz bir madencinin ölümünü, siyasi iktidarın ve kamu kurumlarının sorumluluğunu, madenci şirketin açgözlü sahiplerini ve faciaya sebep olan kişileri asla unutmayacağız. İnsanca yaşayabileceğimiz bir ülke ve insani koşullarda çalışabileceğimiz iş koşulları için mücadele etmeye devam ediyoruz. Saygılarımızla.